Hanımlar beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Etkinlik alanında en sevdiğim binaya atladım da bu binadan niye silah çıkmadı? Havada gelen yok abicim. Sıkıntı yok, yerde de alırız. Bak hemen sol tarafında. Lan bu tarafta ya. Sakin olalım beyefendi. Onun silahı yoktu. Bir kişi daha var orada abicim. Daha sağında da biri var abi. Gel öyle. Şöyle iki abi. Sıkıntı yok. Sakiniz. Çatışmalar devam ediyor abicim. Şu U M P'yi bana ver. Kilimizi bir çekelim abi oradan. Tamam mı? Hayatta en sevmediğim şey kilimin çalınıp çırpılmasıdır abicim. Bak bu tarafta. Dur oynama. Etkinlik alanında bikiniyle geziyorsun. Olmaz güzel kardeşim. Plaj değil burası. Bak şu duvarın arkasında biri var. Roketi açıyorsun abicim. İzle. Adama karşı çok soğuk alacağım bak seyret. Ne oldu? Ayağın mı kaydı? Şş, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Az önce ayağın kayıyordu, şimdi bıçak atmaya çalışıyorsun. Ayıp be kardeşim. İsme bak. Klavyenin üzerine oturmuş galiba. Bir dakika, içerisi yangın yeri abicim. Dalmamız lazım. on beş kişi var abi benim dışımda. Binanın içinde iki kişi var arkadaşlar bak. Birisi burada su borusuyla oynuyor. Bir kişi de içeride. Bak arkadaşım bitti, aynısını sana da yapacağım. Dışarıya çıktı. Lan buradayım, nereye gidiyorsun? Gel gel buradayım. Lan mermi bitti. Kanka yumruk atıyorum. Elime niye silah gelmiyor ben anlamıyorum ki. Bak. Bana akıl oyunları ha. Seni adeta kulak deliklerimle görüyorum güzel kardeşim. Hadi bakayım. Yukarıya çıkacaksın, kaydıraktan aşağı atlayacaksın. Ve ben bütün bunları duymayacağım öyle mi? Güzel rüyaymış. Kalk hadi yerine yat kalk. Milletin gözünün önünde roketle uça uça karşıya geçiyorum abicim. Hadi bakayım. Yalnız bu kayayı son günlerde sevmeye başladım ha. O ne öyle? Kankam bir çık da bitireyim be. Sana zahmet be. Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi o bu tarafta bir yere cover alıyordu abicim. Yerimiz hiç fena değil şu anda. Karşı evde birini görüyorum da bug'dan mı görünüyor? Bir dakika. Yo. Bug falan değil. Bayağı apaçık görünüyor. Oğlum tepenin üzerinden güzel kill aldık ha. Bir dakika, o tarafa bakmam lazım. Taraf boş. Bunlar kime peki cover alıyorlardı? Onu anlamadım abi. Şöyle ana binaya doğru inceden inceden sokulalım bakalım. Önce bir şöyle havayı koklayacağız abicim buradan. Ondan sonra bomba, ana binaya dalacağız. Ne oluyor lan burada? Bak insan gibi soruyorum, cevap verin ha. İçeride mi dışarıda mı anlayamıyorum ki. Dışarıda geldi. Dur. Ayağım kayıyor dur. O ne öyle? Bir kişi daha var. Abi vallahi senin arkadaşın olduğunu bilmiyordum abi. Abi göremiyorum. Birinci şahsa geçmemiz gerekecek de. Adamı kendi kendime perdeledim oğlum. Birisi kendini koyverdi gitti, orada bir kişi daha var abi. Bak topuklu ayakkabının sesini duyuyorum, yanlış olmasın. Şu kilimi bir çekebilir miyim? Altta bir yerde kıpırdıyordu. İçeride olabilir abicim binanın. Oğlum bu dışarıda lan, içeride değil. Sürünüyor. Nerede sürünüyor? Aha. Oğlum sürünme sesi geliyor ya resmen. Nasıl yani ya? Bak. Bak şuna. Bir dakika. Molotoflar oraya niye düşmüyor abi? Bug'lı mı? Kankam. Bomba geliyor bomba ya lele ya lele. Şarkı biteydi be güzel kardeşim be. Bir şarkı bitseydi be. Girmişsin tavan arasında enteresan hareketler. Yalnız onun dışında bir kişi daha var abicim burada. Şurayı bir aç. Ver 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 ver. Yeleği, bombayı, tutamaçı her şeyi ver abicim. Çocuğun kili gelmedi ha bu arada. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin, düş artık be. Kankam. Lan bomba. Bomba sekti kendime. Arkadaşlar o bomba sekip de bana gelseydi kendimi bitirseydim var ya, direkt lobi çekerdim ha, yemin ederim bak. Son bir kişi var ama. Ses soluk yok abicim. Gelişmiş roketi almamışlar. A V M.
A V M yok. Lan. Lan mermileri burada, A V M yok. altı X de burada. Oğlum A V M'yi sakladınız mı bir yere? Mermisini niye almadınız A V M'yi aldığınızda, ben onu anlamadım ki. Şu yukarıdaki çocuğun elinde olabilir abi bu arada. Bir dakika, bununla oraya girebiliyor muyuz? Şuraya. Yo, bunda A U G var sadece. Ee, A V M falan yok arkadaşlar. Vallahi çıkıp gideceğim. Ne tarafa gideceğiz? Ters tarafa doğru gideceğiz. Şu bombeleri ver abicim bana. Bu hayatta en sevdiğim şey bombe depolamak. Hadi bakayım. Ha, şu vurduklarıma bakmadık değil mi? Dur, onlara da bakalım da öyle çıkalım bir dakika. Hazır etkinlik alanında bir kişiyken. Bulamazsam da yanımda götüreceğim ya A V M mermilerini. Buradasın bak. Ulan sen var ya. Demek ki bunlar orta taraftan açtılar abi. Benim ayak sesimi duyunca direkt çıktılar oradan. A V M'yi alamadan. Aynen güzel. Aranan kan bulundu. Hadi bakalım. Şuradaki araba çağırma yerinden elektrikli arabamı alırım abicim. Ondan sonra yoluma bakarım. Her zaman rotamız böyledir bak. Göklere doğru bir tane buz açayım mı? Şöyle. Orada araba var. Lan, lan dur bir dakika. Beyler nereye gidiyorsunuz? Bak. Şu bir. Bunlar ne yapıyor lan burada? Kankam ama durmuyorsun ki. Bak arkadaşını çekerim ha. Dur dur. Aynen öyle. Beni ne uğraştırıyorsun ya? Ulan öylesine yukarıya buz açtık. Başımıza gelenlere bak. Kankam tut. Ya hay tamponuna tüküreydim ya. Kankam tut. Tamam mis gibi. Lan ayağımın altı kırıldı. Dur. Canımız gider ha. Durduk yerde iki kill birden aldım. En sevdiğim. Yalnız lootları var ya, çöp gibiymiş oğlum heriflerin. Hadi gidelim abi. Çok oyalandık. Killleri kaçırmadan hızlıca devam edelim. Bu arada bu araya kadar izlediyseniz ve hala bir beğeni göndermediyseniz sevgili arkadaşlar, tam da şu anda bir beğeniye basarsanız beni çok çok büyük şekilde desteklemiş olursunuz. Üstüne üstlük ücretsiz bir etkileşimdir bu. Lütfen beğenilere basmayı unutmayalım sevgili arkadaşlar. Teşekkür ederim. Burada birisi var. Patates mi değil mi anlayamadım abi bak. Bu ne oğlum, ayı sesi. Ayı sesi geliyor. Bu ne, bu patates mi? Ayırt edemedim, patatesimsi bir şey ama. Bu ayı sesi nereden geliyor? Orada herif var ha bak bir tane. Bak oha, yüz kilometre ileride bak. Sen bu A V M'ye düşer misin ki kankam? Düştü. Teşekkür ederim cevap verdiğin için. Soldaki kaldırma yerine bir araba gitti abicim. Orayı bir kontrol edeceğim ya. Benim araba hemen burada. Bak arkadaşınızı falan kaldırıyorsunuz, başımıza bela ha. Ondan sonra yeniden bitirmek zorunda kalıyoruz. Yalnız şu sol taraf değişti değil mi? Orada minik bir eğim vardı önceden. Şu anda eğim yok artık orada. Dur. Bir dakika, çok fena bir kasma var abicim. Araba orada. Bir dakika, şuradaki kayaların arkasında durursak iş yapar gibime geliyor, bekle. Ne oluyor lan burada? Bak elimde A V M artı U M P var. Bu ne? Enteresan bir adamım ben. Bu patates galiba ya. Niye A V M attık ki ona? Normal U M P ile vuraydık. Seni bir çekeyim de ben. Şimdi başka bir patates gelir alır seni. Aklım şu kaldırma yerinde abi. Bak. Arabaya binip kaçsana bir sen oradan. Oğlum bu kaldıramadı mı? Kaldırmış. Bir dakika. Aynen öyle koşalım beyler. Povniniz var ha. Şöyle bir Şöyle iki. Şimdi siz Povnin'e kalmadınız mı? Gelsin kaldırsın sizi Povnin. Sağ tarafta patates çatışması dönüyor. Ulan başa gitti şeyim ya. Kaldırıyor lan. Kankam tut. Hadi git diğerini kaldır. <laughs> Tamam gitti diğerini kaldırıyor. <laughs> Onu da şöyle çekiyorum arkadaşlar. Beyler birbirinizi kaldırmaya birazcık geç kaldınız gibi ha. Yani üç buçuk saattir burada oyalanıyorsunuz. Takıldık abicim. Yalnız şu U M P'yi bıraksak çok güzel olacak ya. Ben buradaki M dördü alıyorum arkadaşlar. Şöyle şunları at. üç x'i de buraya tak. Bu ne lan? Patates. Ödüm koptu ha. Arkadaşları falan geldi sandım abi. Tamam ya böyle güzeliz. Paraşüt. Lan ne alaka? Lan bu kim oğlum buraya paraşütle indi bu saatte? Povnin geldi nasıl yani? Aa, çağırma kulesini kullanıyor. Lan bir daha çağırdı arkadaşını. Arkadaşlar Povnin bunlara nasıl geldi onu anlamadım ha. Bir dakika buradan çıkmam lazım. Acaba bunların başka arkadaşı vardı da Povnin ona mı gitti ben vurunca? Düşme be kardeşim be. Oğlum bunlar kaçmaya çalışıyorlar ha bak. Bak. Kankam oynama. Çok güzel yakaladın. Şimdi bir kişi daha var orada. Povnin aşağıda geziyor. Yalnız çok açıktayım. Artık bitirmek istiyorum ya baydığımı. Kaldırma lan. Yettin lan, ne bu başıma bela mısın sen ya? Düşmüyor da ha. Bak. Bir daha bayıldı. Tamam. Tamam. Povnin gitti. Güzel. Artık ikiye ikiyiz beyler. Yapay zekaları devre dışı bırakalım. Hadi bakayım. Arkadaşım baygın, geçmek zorundasın. Geçiyor. Yapma. Güzel vurduk da. Sağ taraftan kaldırmasına izin vermemem gerekiyor arkadaşlar. Roketimiz var mı? Roketimiz var. Bekle. Beyler kaldırmak yasak ha. Roket gitmedi bu arada. Biri solda biri sağda. Gir lan o binaya. Vallahi girdi. Patlayabilir bu arada. Hadi. Nice o. O gitti abicim. bir ve bir. Binanın içindesin. Hadi yüzleş. Bak çık yüzleşelim bak. Çok çok ama çok kapalı oynuyorsun. Hey easy boy easy boy. Bak mouse takılı kalıyor ha. Kontrol tuşu takılı kalıyor arkadaşlar. C T R L. Kendime palamut saplayayım, bu şu anda info veriyor. Tamam canımız fullendi. Bak çekerim ha arkadaşını. Haberin olsun yani ha. Yeter ya. Ben bayıyorum onlar geliyor. Onlar bayıyor ben geliyorum. Ben gelirken onlar bay... Aman işte neyse. <laughs> Öyle bir şeyler oldu arkadaşlar. <laughs> Çıkıp gidelim şu belalı mekandan. Hadi bakayım. Şu bina yeni geldi ve o binanın içerisine girip rank kasıyorlar arkadaşlar. Mermi geçmiyor ya buradan oraya bak. Orada yatıyor. Abi dur abi, yeni binayı inceliyoruz abi. Abi yeni binayı da mı incelemeyelim? Ayıp be kardeşim be. Yeni binada iki kişi var. Minik bir cam basıyorum. Onlar bunu darlıyor. Biri birini baydı ama bu baydı değil mi? Bu baydı. Aynen öyle devam et. Lan nasıl vuramadık? Oy soldakiler geldi. Bayılsan zaten şaşardım. Arkadaşlar iki kişiler. Buradan minik bir flank atmamız gerekiyor. Acil yer değiştirmemiz lazım. Shelter'ın tepesi boşsa shelter tepeye çıkacağım abicim. Yalnız şu canımızı bir basalım burada. Fulle beni abi. Bak o binanın dışında böyle kubbe gibi bir şey var. Oradan mermi geçmiyor arkadaşlar. Tamam. Minik bir dolandım.
Beni görmediler diye düşünüyorum. Ee, içeriye mermi girmiyor ama dışarıya mermi gidiyor mu hiçbir fikrim yok. Buggy geldi lan. Oğlum bunlar takım arkadaşı ha. So Abi lan nasıl lan içeriden dışarıya ateş edilebiliyor mu? Bir dakika, öyle bir şey yok ha. Şartlar hiç eşit değil. Ha, kubbe kalktı. Nasıl yani? Headshot gideydi güzeldi. Ulan kubbe iptal mi oluyormuş belli bir süre sonra? O gitti, aşağıda bir tane buggy'li var. Bak. Hadi. Ne? Merdivenden geçmiyor mu mermi? Oğlum ne bug'lı bina bulmuşlar ya. Dur sakin. Bak bu da sola geliyor. Tamam, onu düşürdüğümüz güzel oldu. Hatta çekiyorum abicim. O başımıza bela olurdu bizim. Şimdi şu merdiven altındaki de ben kaldık. Aradan geçer ya. Geçmiyor arkadaşlar. Sakin olalım. Canımızı toplayalım. Adam avucumuzun içinde oğlum. Sis attı. E sonra? Sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Karşıda bir şey koşuyor. Kankam. Kankam. Sisin içinden beni tarıyor. Ne? Bir dakika. Adam sisin içinden taradı ha. Gördün mü? Bak. Çık oradan. Sağdan soldan bir yerden. Oğlum aradan geçmesi lazım ya. Bu ne saçma bir hareket ya. Abi nasıl bir merdivenin içine bomba geçmiyor ya? Bomba diyorum, mermi ya. Şu kaydırabilir ayağını. Kaydırıyor mu? Oğlum A V M'de sıkıntı var ha bak. M S'im mi var ya? Yo. Niye gitmiyor ki mermi? Tamam, bu kötü bir atıştı ama az öncekinin headshot gitmesi lazım. Sen bekle bekle. Yere yattığı için ip gibi sprey atıyor çocuk bak. Allah Allah. Bir sıkıntı var ha, çözemedim. Hadi gel, beşinci round mu altıncı round mu? O ne, roket açtın, kaçacaksın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar o merdivenden mermi geçmediğini şu an yeni fark ettim ben. Bilsem hiç denemezdim yani, bu kadar mermiyi boşa harcadık. Ben geçecek diye uğraşıyorum dedim. Mermiler geri geldi. Sıkıntı yok. Geçmese de A V M mermisi buluruz abicim. Hadi bakayım. Ee, oradaki buggy'yi alalım. Buggy'yi alıp öyle gidelim. yirmi üç kill'imiz var. Son iki kişi abicim. Adam var. Ne alaka? Bu ne oğlum ya? Burada birisi yatıyormuş ya. Bak. Gaz yiyorsun. Alo. Kendine iyi bak. Bir dakika, bir ve bir kaldık. Beni şöyle shelter tepeye götür abicim, ben başka bir şey istemiyorum. Tamam. Şu boost'u bas. Aa, adam açıktan koşuyor. Bir dakika. Kankam. Kendine iyi bakıyorsun. Lobiye çok selam söylüyorsun. Win geldi. Bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. Hadi bakayım. yirmi beş kill beş milyar beş yüz yirmi dokuz milyon hasar. Hadi bakayım. Her zaman indiğim binaya inemedim sevgili arkadaşlar. O yüzden çok fazla tedirginim abicim. Normalde bu binaya inmeye alışık değilim. Biz diğer tarafa iniyoruz biliyorsunuz. dört kişi gitti. Buraya biri indi. Biri daha indi. Şöyle iki. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Üstüne başına niye bir şeyler giymedin ki ben onu anlamadım. Aa, bunları aldım. Tepedekini de aldık. Direkt üç kill'le başladık. Bir dakika, buradaki binanın içi dolu. Kıpır kıpır ayak sesleri geliyor. Bak mecbur ben de alacağım abicim. Onların çıktığı asla görülmemiş. Şuradan tepeye çıkarız da sağdan kimse görmesin. Çıksana oğlum şuraya. Sağda ses var bu arada. Bak. Neyi bekliyorsun? Ne?
Nasıl düşmedi ya en başta? Düştü diye bıraktım ha. Biri geliyor. Soldan geliyor. Abi bir dakika loot yapıyoruz be, sana zahmet be. İki dakika bir beklerseniz loot yapacağız be. Geliyor mu gidiyor mu? Ne? İçeride mi dışarıda mı anlaşılmıyor ki. Aa geldi. Buradayım. Bir arkadaşım daha var. Gel bak arkadaşını bitiriyorum bak. Yok abi. Bitti. Geldi. Oha iki kişi geliyor yine. Oğlum bunlar gittikçe çoğalıyorlar. Hadi. Gelmezsen bombelerim. Bak tam bombayı çektik. Herifler gelmeye başladı. Kankam tut. Çok kötü. Geldi. Oynama. Canımız çok kötü. Çık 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 çık. Ya oldu. Aynen öyle. Orada bekliyorum seni. Kardeşim. Boynuma niye biniyorsun ya? Daha sonra binersin boynuma, ben etkinlik alanını gezdiririm sana. Arkadaşlar gidiyorduk ha. Gergin anlarda kendime palamut saplıyorum. Hadi bakayım. Yeniden doğmuş gibi oldum. Güzel. Biri geliyor aşağıdan. Israrla geliyor. Geldi. Hadi. Hadi. Götürüyordu. İkidir var ya ucundan dönüyoruz abicim. Çok hızlı can bas, alt tarafta ses var. Uzakta da birileri çatışıyor. Bir kişi daha geliyor galiba. Aşağıya açtı lan birisi. Yo açmadı. Arka tarafı açmış. Bir dakika şöyle arkaya dolanayım mı? Burada birisi pıtır pıtır atıyor. Neredesin lan? Çam ağacının altında ayakları görünüyor. Bu ne, patates mi? Hiç anlayamadım abicim. Yalnız içeride bir dümen dönüyor, çözemedim. O içeriği... Araba geldi. Deniz arabası ne alaka oğlum? Lan nereden geliyorsun? Oha bir tane daha mı? İki tane mi geldi? Evet. İndi aşağıya. Oğlum ne oluyor şu anda ben anlamıyorum ki. İki tane deniz arabası geldi. Bir dakika alt taraftalar. Orta sandığı açan yok, arkaya açtılar. Adamların yeri görünüyor. Bir kişi karşı dışarıda. İçeride! Dışarıda değil! Abi! Vallahi bunu arka tarafta sandım. Yeri görünüyor ya, ben binanın arka tarafında açık sandım. Bu nasıl bir hata? Burası yine dolu oğlum bak. İki kişiyiz. Üç kişiyiz. Dört kişi olduk lan. Adam solda. Bir dakika burası burası hiç iyi değil abicim. Şöyle içeriye doğru girmem lazım. Oğlum ben iner inmez bir anda dört kişi oldu ha burası. Niye öyle oldu? Burayı da açmışlar. M yediyi ver bari. Aha çatışma çıktı. Yalnız bir dakika oraya oynamam lazım abicim. Çok hızlı bir şekilde. Adam sandık açtı. Yerimiz merimiz her şeyimiz göründü abicim. Şu an armut gibi görünüyorum adama. Bomba. Kankam sakin ol lütfen. Tamam. At, bütün stresini atabilirsin. Benim olduğum ağacı tarayabilirsin. Bombamız yok ki abicim. Mecbur oynayacağım yani bunu açıktan. Yapacak bir şey yok. Bomba. Kötü bomba ama. Arkadaşlar canımız da full değil ama. Gel ulan. Gel ulan. Buna Uzi derler ha. Hadi bakayım. Bütün loot bizim oldu. Yalnız gidiyorduk arkadaşlar. Böyle canımız bir yanımızdan bir sivrisinek geçse naneyi yemişiz ama olsun. Bütün loot'u aldık yine. Güzel. Patates. Telaş edecek hiçbir şey yok. Yere lan. Ver abi elektrikli aracımı bana. Bununla Pochinki'ye dalıyorum. Hadi bakayım, gözümü kararttım abi. Şimdi bununla binalara yaklaşınca sesimi duymuyorlar ya arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir Pochinki'nin içini kolaçan edeceğim. Eğer kimse yoksa direkt Skull Toki'lere gidiyoruz. Yalnız minik bir kasma var abicim. Pochinki red zone verdi. Oo. Yani diyor ki gelme buraya diyor.
Neredesin? Roket? Ne? Abi at, bir dakika bak. Herif roketle beni karşılamaya geldi ha. Neyse. Minik bir şüphelendim ama. Minik bir can toplayacağım, bekle. Gel ulan oradan. Aa geliyor. Ama öyle roketle gelme, açıktan gel. Yok. Roketle geliyor arkadaşlar bu. Geldi. Ne kulübeymiş be. Son anda kulübenin arkasına attı kendine. Şu canımızı bir toplayalım abicim. Adam binanın içine girdi arkadaşlar bak. O ne? Ne? Kafamı çıkaracağım yere eğim. Aa, bak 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 bak. Kafamı çıkaracağım yere ateş ediyor. Sağdan bir şey geldi. Arkadaşlar bu çocukta izleme var. Bak bak bak, kafamı çıkaracağım yere aim koyuyor. Bak şöyle sağa gidelim birazcık, göstermeyelim. Bak şimdi bak. Bak bak bu sefer de buraya ateş ediyor. Sen var ya. Sen nasıl bir hilecisin? Bak bu tarafa geçtim. Bak bu tarafa ateş ediyor. Abi. Şimdi bir insan hile kullanır, tamam. Kullanmaması lazım da. Bu kadar da belli. Headshot. Canıma bak. Belli etmezsin güzel kardeşim ya röntgen kullandığını. Ya resmen diyor ki bende diyor izleme hilesi var diyor. Lütfen diyor beni bildir diyor. Bunu nasıl bildirebiliriz abicim? Ya öleceğiz bildireceğiz ya da ismini alıp bildireceğiz değil mi? Sen bir dur dur. Bak. Tamam, buna lafım yok. Bunu da gördü de attı da. Ama yani az önce aa, taşın arkasından direkt kafamı çıkaracağım yere free fire atması enteresan. Bak bomba. Oha. Güzel attı ha. Canımı doldurduğumu biliyor ya. Elimde kit döndüğümü gördüğü için o sırada açığa çıkıp üzerime bomba atıyor arkadaşlar. Yoksa kit döndüğümü göremese açığa çıkınca ateş edeceğimi düşünecek ve çıkamayacak. Ama adam biliyor kit döndüğümü bak. Bak şimdi. Seni bir alayım da ben bir dakika. Şu canımı bir fullleyeyim. Sen eğim koyuyorsun çünkü. Belli ki içimizden geçeceksin kafamızı çıkartınca. Kafaya bak. Hadi. Ah, gidebilirdi ha. Hata yaptı, gidebilirdi. Canı hiç yok. Aslında rushlamak lazım da işte. Bombe alacağım arkadaşlar, bekle. Roket açtı. Karşıya geçiyor. Ben de geçerim. Dur lan orada bir yerde. Gitti. Ne bileyim ben nereye gitti şimdi. O beni görüyor, ben onu göremiyorum. Binanın köşeye gelmiş bak. Yine tam çıkacağım yere bakıyor. Ulan sen var ya, bomba. Oldu. Abi. Ya izliyor bu herif ya. Şunu bildireceğim ya. Baksana. on üç maça çıkmış, sekiz K D'si var. Bunu bildiriyorum arkadaşlar. İlerleyen günlerde bakarsınız röntgenden ban yiyecek bu. I D'si falan zaten görünüyor abicim. Bir arkadaşı burada var. Bir arkadaşı burada var. Hmm, okey. Bu çocuk naneyi yer. Benden söylemesi. Patates buldu bir tane. Ha? <laughs> Abi. Bana gelince aslan kesiliyor. Bak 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 bak. yüz seferde bir tane patates vurabildi. Enteresan hareketleri var ha bak. Ne yaptı? Hileyi mi kapatıyor? Bak. O ne? Oha! Baktığı taraftan araba geldi. Yuh! Adam beş bin kilometre öteden gördü arabanın geldiğini. Kulübenin içine girdi, arabayı bekliyor. Ve şu an adamların gittiğini gördüğü için rahat rahat uçuyor. Lan yere git ya. Baksana abi, böyle bir şey yok ya. Ayıp kardeşim ya. Kapat gitsin abi. Ha, yere mere yat. Yere lan.